Huzurlu Erbaa'ya Ağır Ceza Mahkemesi, sevinelim mi, üzülelim mi? Selamlar değerli okurlar, düşünenler ve okuduğunu anlayanlar. Normalde haftada iki kez köşe yazısı yazmam ama bazı gelişmeler var ki, insan hem düşünüp hem de yazmadan duramıyor. İşte bugün de onlardan birini kaleme almak istedim. Evet, belki çoğunuz duymuştur, duymayanlar için de söyleyelim, Erbaa'ya Ağır Ceza Mahkemesi kuruldu. İlk bakışta kulağa hoş geliyor, değil mi? Gelişiyoruz, büyüyoruz, adalet geliyor gibi heyecanlı ifadeler dolaşıyor ortalıkta. Ama durun bir dakika. Bir düşünelim, bir ilçeye ağır ceza mahkemesi kurulması, gerçekten sevinilecek bir şey mi? Ağır Ceza Mahkemesi ne demek? Biraz açalım: müebbet hapis cezaları, cinayetler, cinsel istismar, yağma, büyük uyuşturucu suçları gibi toplumun en ağır suçlarının yargılandığı yer. Yani bu mahkemenin açılması, Erbaa'da artık bu tür vakaların sayısının kayda değer ölçüde arttığı, bu vakaların yerel adliyelerle artık kaldırılamadığı anlamına geliyor. Ne acı bir durum. Her geçen gün artan suç olayları, sokak ortasında işlenen cinayetler, çözülemeyen dosyalar. Erbaa artık huzurun değil, hukukun ön safhada savaş verdiği bir yer haline mi geldi? Bir ilçede ağır ceza mahkemesinin varlığı, o ilçenin artık ağır suçlarla anılmaya başlandığını gösterir. Bu bir gelişmişlik değil, bir uyarı sinyalidir. Elbette ki adalet her yere eşit gitmeli. Elbette ki suçlular yargılanmalı. Ama biz suçun değil, huzurun yaygınlaştığı bir Erbaa hayal etmiştik. Şimdi ise bu mahkemenin açılışına sevinmek, kendimizi avutmak gibi geliyor bana. Çünkü gerçekte, bu mahkemenin ihtiyaç haline gelmesi bir başarısızlığın, toplumsal çöküşün işaretidir. Siyaset arenasında da ben getirdim, biz getirdik tartışmaları dönüyor. Mesele bu değil ki. Kim getirdi değil, neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu onu konuşmalıyız. Toplumda şiddet neden arttı? Neden artık bu vakalarla mücadele edemiyoruz? İşte bu sorulara cevap vermeden, yapılanın üstünü sadece tabelayla örtmek, çözüm değil kendimizi kandırmacadır. Adalet gelsin, hukuk işlesin elbette. Ama biz Erbaa'da ağır cezaların değil, ağırbaşlı insanların çoğaldığı bir dönem istiyoruz. Umudumuzu yitirmeden ama gözümüzü de kapatmadan. Saygılarımla. Yazı, Barış Köse.